Eğer bizim teşhisimiz Zürihçe onaylanırsa korkunç olay olur bu, korkunç!
Zürih'ten beklediğiniz teleks geldi efendim.
Teşhisimiz doğrulandı. AIDS!
doksanlı yıllar ve seksenli yıllar maalesef ki çok fazla sayıda insanın yaşamını kaybettiği yıllar ve tedavinin olmaması nedeniyle de tabii korkunun daha fazla olduğu yıllar, aynı şekilde bilgisizliğin de daha fazla olduğu yıllar. Yani H I V'in nasıl bulaştığı, nasıl bulaşmadığı konusunda toplumdaki bireylerin bilgisi son derece yetersiz. Dolayısıyla daha fazla bir tecrit edilme durumu var. Hastanelerde de öyle. İzole odaları vesairelere yerleştirmeleri H I V pozitiflerin söz konusu. bin dokuz yüz doksan altı senesinden itibaren kronik bir hastalık haline aldı. Onun öncesinde H I V'e ilişkin etkin tedaviler maalesef ki yoktu. Yani seksen yedi senesinde ilk ilaç bulundu ancak doksan altıya kadar yine etkin tedavilerin olmadığını görüyoruz ve ölümlerin devam ettiğini görüyoruz. doksan altı senesinde bir tıpta bir değişim ve dönüşüm yaşandı. Kombinasyon tedavisi dediğimiz tedaviler bulundu ve o yıldan beri kronik bir e, sağlık durumu haline aldı. Pozitif bireylerin yaşam süresi toplum ortalamalarıyla aynı e, olduğunu artık biliyoruz ve söylüyoruz. Toplumdaki değişim aslında tıptaki değişim kadar hızlı olmadı maalesef. Tıpta dediğim gibi artık hani bu bir e, diyabet veya yüksek tansiyon gibi kronik bir hastalık, tek tabletle e, yaşam boyu sağlıklı bir şekilde yaşıyor H I V pozitif bireyler ama e, toplumun algısı itibariyle aslında bu kadar hızlı bir değişim gerçekleşmiş değil. Halen daha toplumda ayrımcılık var ama yine görece olarak daha iyi olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi yeni bir mesele, yeni bir gündem. bin dokuz yüz seksen beşte Türkiye'nin görüldüğü ilk vakayla beraber hem dünyada beş senesini geçirmiş ama ülkede yeni bir şeyle karşılaşıyor. Dolayısıyla insanların işte bunu duyurması, bununla ilgili haber yapması, bu haberleri duyan halkın doğru bilgiyi alacağı ve referans alacağı başka bir kaynak yok. Çünkü ortada hani üretilen, bilimsel olarak kanıtlanmış, sadece bir isim tanımlanmış ama bundan sonrasında ne yapılacağı ile ilgili bilgi yok.
Tekin'in bahsettiği gibi doksan altı yılına hani tedavinin artık, e, hayatta kalmayı sağladığı, hani ne kadar hani yoğun ilaç kullanımı da olsa hani hayatta kalmaya, e, olanak sağladığı ana gelene kadar aslında, e, toplumda hep bir bende yoksa ve çevremde yoksa zaten benim meselem değildir bakışı var. İşte birisinde varsa ve duyulduysa ya da medyaya haber olduysa tüh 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 vah vah ama benim meselem değil. Ama günümüze geldiğimizde hani doksanlı yıllardan sonra insanlar çevrelerinde artık pozitif yaşayan ya da H I V'le yaşayan kişilerin varlığını duymaya başladılar. Hani biraz da toplumun eskisi kadar sert olmamasının sebebi bu. Yavaş yavaş bu değişiyor çünkü bir şekilde birilerine dokunuyor artık. Yani medya yanında hani öncelikle medyanın yaptığı işte AIDS başlıklı haberlerle hani aslında tıbbi açıklaması olan, bilimsel olarak bir e, sağlık statüsünü ifade eden, bununla ilgili gelişen bir tıp sektörünün olduğu, tedavisinin olduğu ile ilgili gerçeklikleri yok sayıp AIDS'in üzerindeki bu kötü şöhreti hala kullanmaya çalışan e, medya haberleriyle karşılaşıyoruz ama eskiye nazaran daha az. Hani bunun sebeplerinden birisi artık bu alanda hani hak savunuculuğu yapacak H I V'le yaşayan bireylerin ve e, H I V dostu kişilerin kurduğu derneklerin medya dilini dönüştürmekle ilgili geçmişte yaptığı projeler ve alanda hani yanlış bir söyleme müdahale eden, bununla ilgili aktivizm yapan H I V'le yaşayan bireyler ya da H I V'le yaşayan bireylerin yakınları var ya da tedavilerini veren hekimler artık müdahil oluyorlar ve dolayısıyla dili her geçen gün biraz daha düzeltiyoruz. Hep beraber yapıyoruz bunu. Ee, hani doksanlı yıllardaki AIDS'li, AIDS'liler, AIDS sayısı, AIDS'le ilgili istatistik açıklandığı gibi şeyler artık Türkiye'de H I V'le yaşayan kişiler, H I V pozitif kişiler, H I V'le yaşayan kişilerin problemleri ya da H I V'le yaşayan kişilerin sorunlarına yönelik e, haberler duymaya başlıyoruz. Ama dediğim gibi bu hani tamamen S T K'ların, sivil toplumun ve hani konuya duyarlı e, bilim insanlarının, doktorların çabalarıyla olan bir şey.
Pozitifiz olarak yeni kurulmuş bir derneğiz ama bu alanda çok uzun yıllardır çalışmalar yürütüyoruz sivil toplum alanında. Medya mensuplarının duyarlılaştırılması konusunda e, projelerimiz oldu geçmiş yıllarda e, ve onlara H I V terminolojisi konusunda eğitimler verdik. E, ve e, doğru e, dilin kullanılarak haberlerin yapılmasını sağladık. Ee, ve e, az önce Yasin de dediği gibi medyada çıkan e, yanlış bir terminoloji veya mahremiyeti ihlal eden, çünkü bu da çok önemli bir konu. Az önce e, bundan bahsetmedik. doksanlı yıllarda veya geçmişte mahremiyet ihlallerinin de çok fazla yaşandığını gördük. Yani mesela işte bir haber yapılıyor. AIDS'li işte isminin ve soy isminin ilk iki harfi ama sonrasında işte hangi kasabada yaşadığı, ne mesleği yaptığı vesaireyi de içeren haberlerle aslında e, ismini gizlese de veya resmine bant koysa da aslında kişiyi deşifre eden haberler de çok fazla e, olabiliyordu. Onların da önüne geçtik. Dediğim gibi medya ile ilişkiler kurmak ve onların bu konuda duyarlılığını arttırmak, bilgisini arttırmak çok önemli. Biz de bunları yaptık.
Öncelikle Pozitif İz Derneği'nin hani birinci amaçlarından birisi H I V'le yaşayan kişilerin hem H I V'le ilgili hem de mevcut hakları ile ilgili bilgi seviyelerini ve kapasitelerini arttırmak. Çünkü bunu yaparak aslında H I V'le, H I V'e karşı var olan ön yargıyla mücadele edebilecek ve H I V'le yaşamının normal olduğunu savunabilecek bireyler haline getirip aslında bu dönüşümün ön yargı ya da ayrımcılıkla karşılaştığında bunun savunuculuğunu yapar hale gelip bu ayrımcılığı yapan tarafı aslında haksız olduğunu göstermekle ilgili kapasite geliştirme eğitimlerini, yani akran eğitimi dediğimiz eğitimleri planlamak ana hedefimiz ama bununla beraber e, zaten Türkiye'de H I V ile ilgili herhangi bir konuda müdahil olabileceğimiz bir bilgi birikim ve tecrübemiz var. Bununla da ilgili H I V alanında her meselede var olmayı amaçlıyoruz.
Bu kadar sıcak ilginize teşekkürler ederim. Zaten programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Biliyorum, bir şarkı okumamı istiyorsunuz. Ben de sizleri kıramam ki. Yalnız ikinci Allah Allah Taverna kasetinde buluşmak üzere en güzel günlerin, en güzel yaşantıların sizlerin olması dileğiyle yapıştır, yapıştır, yapıştır diyorum. Hoş geldiniz buraya, dans edip oynamaya. Hoş geldiniz buraya, dans edip oynamaya. Düğün dernek hep bizim, nam olsun düşmanlara. Düğün dernek hep bizim, nam olsun düşmanlara. Yapıştır, yapıştır, alnına alnına yapıştır. Yapıştır, yapıştır, altına üstüne yapıştır. Yapıştır, yapıştır, beşlik onluk yapıştır. Yapıştır, yapıştır, koynuna koynuna yapıştır. Çınlatalım burayı, kahkahamız duyulsun. Çınlatalım burayı, kahkahamız duyulsun. Eğlenmeyen dostlardan sonra hesap sorulsun. Eğlenmeyen dostlardan sonra hesap sorulsun. Yapıştır, yapıştır, alnına alnına yapıştır. Yapıştır, yapıştır, beşlik onluk yapıştır. Yapıştır, yapıştır, altına üstüne yapıştır. Yapıştır, yapıştır, koynuna koynuna yapıştır.